Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde dünyanın elektronik devlerinden biri olan Samsung'un tarihine bakacağız. Ama bunu fotoğraf makineleri tarihi üzerinden yapacağız. Samsung bu konuda bence enteresan bir marka çünkü bugün özellikle cep telefonları sayesinde dünyada çekilen çoğu fotoğraf Samsung ürünleriyle çekiliyor. Ama fotoğraf makinesi özelinde farklı markalarla işbirlikleri de yapsalar, farklı bayonetler de kullansalar, farklı formatlarda makineler de yapsalar maalesef tutunamadılar ve o pazardan çekilmek zorunda kaldılar. Peki bunun sebebi ne? Makineleri mi kötüydü? Yoksa fotoğraf pazarını mı anlayamadılar? Ya da ürettikleri ürünler zamanlarının çok ötesindeler miydi? Gelin birlikte bakalım. Tabii ki videoya devam etmeden önce gelmişken videoyu beğenmeyi ve konuyla ilgili olabilecek arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdi fotoğraf makinesi kısmına geçmeden önce Samsung'un kuruluşundan bir bahsetmek istiyorum kısaca. 1 Mart 1938 tarihinde Kore ve Japonya Savaşı sonlandıktan sonra ülkeyi geleceğe taşıyacak bir marka kurmak isteyen 29 yaşındaki Lee Byung-chul cebindeki 30 dolarla birlikte bir şirket kurdu. Şirketin adı Samsung. Sam ve Sung kelimelerinden birleştirilmiş bir kelime. Sam, Kore inanışına göre büyüklüğü ve gücü temsil eden 3 sayısının karşılığı, Sung da ebediyen parlayan yıldız anlamına geliyor. İlk yıllarında şirket son kullanıcı ürünlerinden çok ticarete yönelmişler ve o şekilde ciddi bir büyüme sağlamışlar. Bunu yaparken de Güney Kore'nin ekonomisine ciddi katkıları olmuş. 1950 ve 53 yılları arasında süren Kore Savaşı'nda ki ülkemizin de yardımlarıyla Güney Kore bu savaşı kazanmıştı. O süreçte Samsung çok ciddi hasar görmüş. Ama yine de oradan ayağa kalkıp bugünlere kadar gelebilmiş. Tabii ki Samsung'un genel olarak markası açısından anlatılabilecek çok şey var. İnşaat makinelerinden tutun da akıllı telefonlara, işlemcilere, televizyonlara konu bitmez. Ama biz şimdi fotoğraf makinesi özelinde yaptıklarına bakacağız. Bu sürecin başlangıcı aslında çok fazla değinecek bir şey yok. Çoğu marka gibi kompakt filmli makineler yapıyorlardı. İnsanların satın alıp anılarını kaydettiği bildiğimiz klasik makineler. Daha sonra dijital makineye geçişleri de aynı şekilde oluyor. Kompakt makineler ve süper zoom makinelerle. Ki ben de fotoğrafa ilk başladığım yıllarda çevremde birçok arkadaşımda da kompakt Samsung'lar olduğunu hatırlıyorum. Dolayısıyla o zamanlar pazar açısından iyi bir yere sahiplerdi diyebiliriz. Ama bence asıl yolculuk değişebilen lensli makinelere girmeleriyle başlıyor. Çünkü burada işler biraz değişik bir hal alıyor. Çünkü buraya girişleri bir ortaklıkla oluyor. Pentax'la birlikte. Ki ilerleyen zamanlarda zaten onların tarihine de geleceğiz. Onu da kaçırmamak için kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Samsung ve Pentax ortaklaşa makine geliştirme kararı verdiler ve aynı makineyi kendi adlarını satışa sundular. Tabii ki dış tasarımlarında, düğmelerin yerleşiminde görsel olarak bazı değişiklikler olsa da makineler özünde aynıydı ve Pentax'ın kendi KAF bayonetini kullanıyordu. Yani o dönemde Samsung kendi lenslerini üretmiyordu. Samsung'un bu şekilde piyasaya sürdüğü ilk makine Samsung GX1S idi. 6 megapiksellik APS-C sensöre sahip bir makine. Bu ortaklığın iki sonucu daha oluyor. Bunlar Samsung GX10 ve 20.
Ve tabii yine Pentax'ın da bunun kendi versiyonlarını satışa sunmuştu. Bu ortaklık sürseydi işler nasıl giderdi? Pentax için veya Samsung için daha iyi olur muydu? Öngörmek zor. Ama bu iki makineden de sonra bu ortaklık sona erdi. Ve Samsung sadece makineleri değil artık lensleri de kendisi yapmak istiyordu. Ve bunun ilk adımında 2010 yılında Samsung NX10 ile atmış oldu. Bu 15 megapiksellik APS-C sensöre sahip makine ile birlikte Samsung kendi NX serisi lenslerini duyurdu. O dönemlerde sene 2010. Canon ve Nikon hayatlarının en rahat dönemlerini yaşıyorlar. Deli gibi DSLR satıyorlar. Aynasız hayatlarımıza yeni yeni giriyor ve piyasada kesinlikle yaygın değiller. Bu noktada Samsung'un amacı DSLR makinelere daha hafif ve daha küçük, daha taşınılabilir bir alternatif olmak. Bunu sadece küçük gövdeli makinelerle değil, aynı şekilde lenslerini de küçük yaparak sağlamaya çalışıyorlar ki bence başlangıç için iyi bir hamle. Yani çok kaliteli, çok açık diyaframlı lensler yerine o gövdelere uygun daha küçük, daha kompakt lenslerle başladılar ilk modellerine. Devam eden süreçte NX serisinden birçok makine geldi geçti. Tabi bunları yaparken Samsung kompakt makine pazarına bırakmamıştı. Bir sürü farklı küçük, büyük, fazla zoomlu, az zoomlu kompakt makineler yapmaya devam ediyordu. Ama bir yandan da bazı enteresan denemeler yapıyorlardı. Bu denemelerden belki de en dikkat çekicisi adeta bir cep telefonunun arkasına kamera yapıştırılmış gibi olan Galaxy kamera. 1/2.3 inçlik sensöre sahip ve 21x optik zoom'a sahip bir makine. Ama arkasında bir Android işletim sistemi çalışıyor. Yani o fotoğraf makinesini kullanarak 21x optik zoomlu fotoğraflar çekebilirsiniz ve daha sonra o çektiğiniz fotoğrafları aynı alette düzenleyip aynı aletten sosyal medyalara paylaşabiliyordunuz. Daha sonra Galaxy NX adında bunun tam tersini yaptılar. Bu sefer görüntüsü fotoğraf makinesine daha çok benzeyen ama arkasına cep telefonu yapıştırılmış gibi bir model çıkarttılar. Yine bir Android işletim sistemine sahipti. Yine fotoğrafları çekip oradan paylaşabiliyordunuz. Ama bu makinenin özelliği sensörü APS-C olmasıydı ve değişken lens kullanılabiliyordu. Yani yine Samsung'un kendi bayoneti NX lensler. Yani düşünün, APS-C değişebilen lensli bir makine, arkasında Android sistemi var. Fotoğrafları çekiyorsunuz, videoları çekiyorsunuz, onları düzenleyip paylaşabiliyorsunuz. Kulağa çok güzel geliyor ama pratikte satışlarda maalesef umdukları sonuçları alamadılar. Ne Galaxy kamera, ne Galaxy NX, ne de o serinin son ürünü olan Galaxy K Zoom çok da fazla satışa ulaşıp pazarda bir yer edinemedi. 2014 yılının Eylül ayına geldiğinde Samsung belki de son bir sağlam yumruk atma denemesinde bulundu. Piyasaya tutunmak, belki de kalıcı olmak için. Ve gerçekten de sağlam bir yumruktu bu. Çünkü çıkarttıkları makine Samsung NX1. 2014 yılında çıkan bu makine 28 megapiksellik arkadan aydınlatmalı APS-C sensöre sahip. Saniyede 15 kare fotoğraf çekebiliyor. Hybrid bir netleme sistemi var. 4K H265 kodeğinde video çekebiliyor. Full HD 120 FPS'ye kadar video çekebiliyor. Sıkıştırılmamış HDMI çıkışı var. Yani bugün Düzgün dediğimiz makinelerde bile standart haline gelememiş şeyleri 2014'te tek bir paket olarak ortaya çıkartmış Samsung nx1 ile. Yani gerçekten zamanının ötesinde bir makineydi. Ondan 4 ay sonra da aynı makineyi, aynı özellikleri daha kompakt bir gövdede birleştirip NX500 adıyla satışa sundular. Hiç şüphesiz çağının bu kadar ilerisinde olan ürünler, teknolojik ürünler pazarda sağlam bir yer edinebilirdi. Kullanıcıları, Samsung kullanıcıları heyecanla bir sonraki adımı beklediler. Ama sessizlik vardı ortada. Samsung'dan yeni bir kamera duyurusu gelmedi. Bazı fuarlarda onlardan yeni kameralar bekleyen insanlar hayal kırıklığına uğradı. İnternette, forumlarda insanlar acaba Samsung fotoğraf piyasasından geri mi çekilecek diye söylentiler çıkmaya başladı. Ve 2017 yılında Samsung yaptığı açıklamayla bu söylentilerin doğru olduğunu ortaya çıkarttı. Samsung fotoğraf makinesi piyasasından çekildi. Buna gerekçe olarak da gayet mantıklı bir şekilde fotoğraf makineleri için araştırma geliştirme maliyetlerini düşündüğünüzde bu yatırımın karşılığını almadıklarını, onun yerine enerjilerini ve paralarını mobil tarafa ayıracaklarını söylediler ki ne kadar işe yaradığı da ortada. Bugün bütün fotoğraf makinesi markaları ekonomik olarak zorluklardan geçerken mobil taraf aldı gitti yürüdü. Bugün artık Samsung fotoğraf makinesi kullanan çok az sayıda insan kalmış olsa da dünyada her gün çekilen milyonlarca fotoğrafın çok büyük çoğunluğu ya Samsung cihazlarla, Samsung akıllı telefonlarla veya onların ürettiği sensörü kullanan diğer telefonlarla çekiliyor. Aslında biraz ironik. Kendileri artık makine üretmese de kendi ürettikleri teknolojilerle her gün bir sürü fotoğraf, bir sürü video çekiliyor. Peki makineler, NX sistemi neden tutmadı? Yani pazarı mı yanlış anladılar? Makinelerin fiyatlandırması mı yanlıştı? Lensler mi insanlara hitap etmedi? Genel olarak marka imajı mı acaba fotoğrafçıları kendine çekmedi? Belki de bütün bunların bir kombinasyonuydu bu. Sizin bu konuda bir görüşünüz varsa Samsung'un neden fotoğraf makinesi pazarını tutunamadığı ile ilgili lütfen yorumlar kısmında paylaşmaktan çekinmeyin. Onun dışında benim bu konuyla ilgili atladığımı düşündüğünüz, yer vermediğimi düşündüğünüz şeyler varsa lütfen onları da yorumlar kısmında paylaşmaktan çekinmeyin. Hep birlikte bilmiş olalım. Belki çünkü benim gözümden kaçmış şeyler de olabilir. O yüzden eksik kalmasın. Onun dışında buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Makine tarihleri serimiz devam edecek. Kaçırmak istemiyorsanız mutlaka abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki gelmişken videoyu beğenmeyi de unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.